Bu ayrılık olmasın, beni öldür. Bu yazgıdan kurtar. Yazılan yaşanmasın, ayrılık közdür, beni yanmaktan kurtar. Aşk canıma kâşanedir, ayrılık canıma viranedir. Vuslat bile biçaredir. Bu ayrılık olmasın. Aşk canıma kâşanedir, ayrılık canıma viranedir. Vuslat bile biçaredir. Bu ayrılık olmasın. Bu ayrılık olmasın, beni öldür. Bu yazgıdan kurtar. Yazılan yaşanmasın, ayrılık közdür, beni yanmaktan kurtar. Aşk canıma kâşanedir, ayrılık canıma viranedir. Vuslat bile biçaredir. Bu ayrılık olmasın. Aşk canıma kâşanedir, ayrılık canıma viranedir. Vuslat bile biçaredir. Bu ayrılık olmasın.